Türkiye'nin Suriye'den gelen terör saldırılarına karşı başlatacağını duyurduğu harekatın ardından Suriye Milli Ordusu'na hazır ol talimatı verilirken, Suriye Milli Ordusu harekat için Türkiye'den emir bekliyor. Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu, hazırlıklarını tamamlayarak hazır duruma geçerken, harekat emrinin ardından bölgedeki teröristler temizlenecek. Suriye Milli Ordusu'ndan bir saha komutanı, Ankara, bir hafta önce askeri hazırlık durumumuzu yükseltmemizi istedi. Araçlar hazırladık ve silahlarımızı denetledik. Ancak operasyonun ne zaman ve nerede olacağı henüz belli değil dedi. Harekatın nereden başlayacağının belli olmadığını belirten Suriye Milli Ordusu Saha Komutanı, Türkiye'nin bir sonraki operasyonu muhtemelen Tel Rifat'ta olacak, ancak rejim ve Rus askerlerinin varlığı nedeniyle bu kolay olmayacak. Türkiye, operasyonu Ayn el Arab'dan da başlatabilir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Eskişehir'de Millet Bahçesi açılışında yaptığı konuşmada, Osman Kavala'nın serbest bırakılması için çağrı yapan on büyükelçinin ülkeden kovulacağını açıkladı. Erdoğan, yatıyorlar kalkıyorlar Kavala, Kavala. Kavala dediğin Soros'un Türkiye şubesi. on büyükelçi onun için Dışişleri Bakanlığı'na geliyor. Bu nasıl terbiyesizliktir, siz burayı neresi zannediyorsunuz ya? Burası Türkiye, Türkiye. Burası bir kabile devleti değil, anlı şanlı Türkiye. Burada dışişlerine gelip de talimat veremezsiniz. Ben Dışişleri Bakanıma talimatı verdim, ne yapması gerektiğini söyledim. Bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmesini halledeceksiniz dedim. Türkiye'yi anlayacaksınız, bileceksiniz. Anlamadığınız gün terk edeceksiniz dedi.
Normalleşme çalışmaları yapıyoruz. Bu normalleşme çalışmasında işte okullar, hastaneler, yol, su, elektrik, efendim adalet, asayiş, ticaret ne varsa bunların <clears throat> efendim gerçekleşmesine gayret gösteriyoruz. Fakat bu bazı yerlerde bir tersinden başka bir iddiaya dönüşüyor. Siz buraya yerleşiyorsunuz. Hayır arkadaşlar. İnsanoğlu nefes almadan, insanoğlu su olmadan, ekmek olmadan, barınma olmadan yaşayamaz. Dolayısıyla biz buradaki e, yaptığımız çalışma oradaki insanların acil ihtiyaçları, insani ihtiyaçları. Bunu karşılıyoruz. Ve bunun herhangi bir şekilde başka şekilde yorumlanması doğru değildir. İdlib'deki bizim mevcudiyetimiz önemli. Çünkü bu bizim oradaki varlığımız rejimin ilerlemesi, rejimin katliamlarını, katliamlarını engelliyor. Bunun engellenmesi ise göçü durduruyor, göç dalgasını engelliyor ve radikalleşmeyi durduruyor. Ve biz e, <clears throat> bu terörle mücadeleyi yaparken sadece sınırlarımızı, sadece halkımızı korumuyoruz.
Takdir edersiniz aynı zamanda bu Avrupa Birliği'nin de, Avrupa'nın da, daha doğrusu Avrupa Birliği'nin de NATO'nun da sınırlarının korunması daha da geneli Avrupa'nın korunması anlamına geliyor. Bu terör koridoru meselesi vardı. Bunu daha önceki yapılan faaliyetleri hatırlayacaksınız. Bu operasyonlar çerçevesinde bu terör koridorlarının herhangi bir şekilde geçerliliği kalmadı. Buna müsaade etmediğimizi, etmeyeceğimizi, izin vermeyeceğimizi söyledik ve operasyonlarla bu gerçekleşti. Diğer taraftan bizim burada huzur ve güveni sağlamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Burada e, tabii yapılan Amerikalılarla yaptığımız bazı mutabakatlar var Suriye'de biliyorsunuz. Ruslarla yaptığımız mutabakatlar var. Bu mutabakat e, muhtıralarında bize düşen sorumluluklar ne varsa bunları en iyi şekilde yerine getirdik, getiriyoruz. Fakat buna rağmen e, bu çerçevede sağlanan bir ateşkes var. Ateşkes devam ediyor. Bir istikrar var. E, bir güvenlik var. Zaman zaman bir takım buradaki ihlaller olsa da, ateşkes ihlalleri olsa da, bazı efendim çatışmalar olsa da, bazı saldırılar olsa da genel anlamda e, bu e, alınan tedbirler çerçevesinde ateşkes ve istikrar sürüyor. Özellikle biz hiçbir zaman gerilimi arttırıcı, gerilimi tırmandırıcı, e, provokatif eylemlerden, söylemlerden fayda sağlanamayacağını, bunun taraflarca bilinmesi gerektiğini, özellikle bazı siyasi figürlerin, kişilerin bu konuda öne çıktığını, bunun önlenmesi gerektiğini de efendim, muhataplarımıza bir defaten söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Ve e, tabii bu arada bazı ülkelerin de e, kışkırtmasıyla, teşvikiyle bu silahlanma başta olmak üzere bazı eylemler, bazı söylemler ortaya çıkıyor ki bunların da gerçekten e, orta ve uzun vadede hiçbir yararının olmadığının görülmesini, bilinmesini istiyoruz. Neden? E çünkü biz iyi komşuluk ilişkiler içinde Yunanistan'la e, beraber olmayı, beraber yaşamayı ve biraz önce söylediğim gibi zenginliklerden beraber faydalanmayı ve ülkelerimizin de güven ve huzur içinde, güven ve refah içinde yaşamasını temenni ediyoruz. Bunu söylüyoruz. Bunun dışında bu silahlanma sevdası, efendim bunun dışında bir takım NATO'nun içinde olmamıza rağmen böyle bir, bir takım ittifaklar aranması, bunların hem NATO'ya zarar vereceğini, hem ikili ilişkilerine zarar vereceğini, güveni sarsacağını ve ısraf olacağını, yani Yunanistan adına da bunun bir ısraf olacağını, yani Yunanistan'ın işte her zaman ifade edildiği gibi, tabii Yunanistan'da siyasiler de kendi kaynakları da ifade ediyorlar. Ekonomik problem var. Ekonomik problem varken böyle bir takım macerada girmenin Yunan halkının hayatını daha da zorlaştıracağını görmek lazım. Arkadaşlar seksen dört milyon bir nüfusun, yedi yüz seksen milyon kilometre kare topraklarımızın ve bu çerçevedeki hakkımızın, hukukumuzun korunması bizim vazifemiz.
E bunu nasıl yapacağız biz? Ordumuzla yapacağız. Ordu ne demek? Personel ve donanım demek. Bu bizim vazifemiz. Bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşvikiyle, desteğiyle, liderliğiyle, öncülüğüyle gerçekten şu anda yüzde seksenlere yaklaşmış vaziyette. Dolayısıyla biz birçok ihtiyacımızı çok şükür artık yerli olarak karşılayabilecek durumdayız. Fakat bunun dışında karşılamamız gereken ihtiyaçlarımız var. Yakında uçak da yapacağız inşallah. Gemi yaptık. Gemi yaptık, tasarladık ve gemi yapıyoruz. Hafif silahların tamamını yapıyoruz. Helikopter yapıyoruz. İHA'lar, SİHA'lar yapıyoruz. Efendim, top yapıyoruz, obüs yapıyoruz. Zırhlı araçlar yapıyoruz. Elektrik, elektronik cihazlardan ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Mühimmatımızı yapıyoruz. Şimdi geldi sıra uçağa. E şimdi uçak için efendim biz ne yapıyoruz? Ee, batıdan, işte bizim hani NATO içindeyiz ve dolayısıyla bize tedarik çalışmasını batıdan başlıyoruz. Bu manada bizim elimizdeki F on altıların yenilenmesi lazım. otuz Ekim'de e, bildiğiniz gibi bir zirve yapılacak e, Roma'da. E, Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Biden görüşecekler. E, biz de işte buradaki yaptığımız temaslarla olabildiğince e, o zirvenin e, olumlu, yapıcı, e, rahat ve sorunları çözücü bir şekilde gerçekleşmesine elimizden gelen katkı neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bunu hassasiyetle ve dikkatle takip ettiğimiz işte Suriye başta olmak üzere diğer alanlarda her türlü tedbir alınacak. Ve dolayısıyla yeri ve zamanı geldiğinde gereken yapılıyor. Gereken yapılır. Gereken yapıldı, gereken yapılacak. Burada şimdi çeşitli spekülasyonlar var, iddialar var, yorumlar var. Silahlı kuvvetlerle ilgili. Konuşuluyor, görüşülüyor. Fakat inanın, buna emin olun, burada hiçbir şüphe yok. Kimsenin de şüphesi olmasın. Bu personelin seçimi, personelin alımı, personelin e, işte terfisi, tayini konularında hiçbir şekilde hiçbir dış etkinin e, kabul edilmesi, rol oynaması hiçbir şekilde söz konusu değildir. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani bu konuda bizim ilgili birimlerimiz, ilgili e, arkadaşlarımız, sivil asker, oradaki amirler ve komutanlar e, konuya hakim. Onların efendim işte bu e, eldeki mevcut kurallar çerçevesinde bunlar gerçekleşiyor, yapılıyor arkadaşlarım.